Her neyse geç. Temel çok güzel abi. Mükemmel bir temel üzerine kurulmuş süper bir oyun. Abi yapılması gereken çok aman aman şeyler yok. Tamam mı bu oyunda? 3-5 tane yapman gereken şey var. Nedir abi bu? RNG. Neden RNG? RNG var olmak zorunda bu oyunda. Şans faktörü her oyunda var. Bu oyunda da var. Her oyunda olduğu gibi. Fakat şans faktörünün faktörü o kadar büyük ki faktörü yani ağzımıza ediyor maçlarda. Tamam mı? Çok fazla. %25 aşağıya doğru %25, yukarıya doğru %25. Senin deliciliğini etkiliyor. Senin isabetini etkiliyor. Senin hasarını etkiliyor. Buna ne demek? Çoğu maçta maçın gidişatını etkiliyor demek ve senin yeteneğini kısıtlıyor. Abi sen yeteneklisin, tamam mı? Sen çeviriyorsun, zor pozisyonda atış yapıyorsun falan. Çat, RNG mermiyi öyle bir yere gönderiyor ki. Yani dersin ki oha diyorsun yani. Bu da olmaz. Bunu çıkartacaksın. RNG'yi kısmak zorundalar. Bu oyunda yeteneğin daha fazla ön planda olması gerek. 1. RNG. Koydun kenara. 2. İşte tankların birbiri arasındaki dengeler. Bu son 2 yıldır falan bu çıkan premium tanklar, çıkan aşırı zırhlı normal tanklarla birlikte dengeler çok bozuldu. Aslında tankların çıkmasına sebep olan şey de premium mermilerin çok fazla bir şekilde kullanıma sunulmasıydı. Çok eskiden nasıldı? Premium mermileri, altın mermileri yalnızca altınla sıkabiliyordunuz. Bu da mevzuyu pay to win'in tillahı yapıyordu. Çünkü altın mermilerin güçleri çok fazla. İnanılmaz derecede güçleri var altın mermilerin ve yalnızca gerçek altınla sıkılıyor. Bu durumda ne oluyordu? Parayı veren altını alıyordu, cayır cayır altın mermi sıkıyordu ya da işte çok iyi klanlarda, eskiden klanlarda da altın kazanmak çok zordu. Klan maçları, dünya haritasında toprak tutmak falan kolay değildi şimdiki gibi. Cayır cayır altın yağmıyordu herkese. Şu an altın yağıyor. Altının o kadar çok yağmadığı dönemde çok iyi klanlar altın mermi atabiliyorlardı falan. Bu mevzu aslında çok fazla zırhlı tankların gelmesine sebep. Ne yapacaksın abi? Buna bir çözüm bulacaksın. Nasıl bir çözüm bulursun bilmiyorum. Bu altın mermi kullanımına çözüm bulduğun zaman zaten bu kadar fazla aşırı zırhlı, işte bu kadar fazla newbie ya da işte noob'lara yönelik ya da amatörlere yönelik, işte bu kadar acemi oyunculara yönelik premium tank yapmana, normal tank yapmana gerek kalmaz. Zaten tankların hali hazırdaki zırhları normal mermilerin deliciliklerine göre gayet yeterli ve dengeli baktığın zaman. Fakat gün geçtikçe premium mermi kullanımı arttıkça ne oldu? Daha da zırhlı tanklara ihtiyaç doğdu oyunda. Bunu kaldıracaksın abi. Bu mevzuyu da kaldıracaksın.
Geriye ne kalıyor? Geriye zaten elinde ufak tefek sorunlar kalıyor. Matchmaking'in çok büyük problemleri vardı. Bunun çok büyük kısmını düzelttiler. Ufak tefek problemleri kaldı. Onu da düzelt. Onu da düzeltebilirsin. Çok zor bir şey değil. Onu da düzeltebilirsin. Geriye de kozmetik şeyler kaldı. Ne o kozmetik şeyler? İşte modlar, illegal modlar, işte hile oyuncuları vesaire falan filan. Bitti. Bitti bak, şu 4 tane maddeyi yap. Cillop gibi oyun olur. Competitive Gaming'in tillahı olur. O Counter Strike'lar, League of Legends'lar kumda oynar. ESL'de World of Tanks akar. İnanılmaz akar hem de. O elektronik sporlarda. Sen oyuncunun şans faktörünü çok yüksek tutarsan, tankların birbirleri arasındaki dengeleri çok abartırsan ve altın mermi kullanımına bu kadar çok izin verirsen, competitive gaming yani hani yarışmacı bir oyun ortadan kalkar. Milleti birbirine denk getirmen lazım. Şans faktörlerini kısıp aradaki dengesizlikleri daraltıp mevzuyu yeteneğe çevirmen lazım. Yetenekli oyuncu vursun sabaha kadar. Yetenekli oyuncu vurur zaten. Competitive Gaming'e döndürdüğün zaman bu işi, emin olun o CS tayfasındaki birçok yetenekli oyuncular tanka kayacaktır. Kayacaktır çünkü güzel temelleri olan bir oyun. Bütün dünyanın ilgisini çeken bir oyun. Ama oynanış o kadar can sıkıyor ki oyunun içerisinde, özellikle son zamanlarda çok can sıkıyor. Bu sebeplerden dolayı da insanlar oyunu oynamak istemiyor. Normalde çok güzel bir oyun. Çok güzel bir oyun. Bilmiyorum, ben çok seviyorum bu oyunu. Bu zamana kadar sevdiğim en çok oyundur yani World of Tanks. Ama gerçekten iyi yönetilemiyor yani şu süreçler. Şu süreçleri düzgün yönetebilseler akacak oyun ya. Oyun böyle şey, abi sal beni, abi beni bırak, ben akacağım, ben gideceğim diyor. Yukarıdaki de oğlum dur, oğlum yapma, oğlum dur, olmaz yapma, dur. <laughs> Yani hani bu kıvamda oyun neredeyse. <laughs> Olay bu aslında. World of Tanks'ın çözmesi gereken ana problemler bu. Bunları çözdüğü zaman şu oyunun önünde duracak başka oyun yok piyasada. Yok abi. GTA falan işte. O ana büyük işte Call of Duty'ler, GTA'lar, Battlefield'lar falan, hani onlarla yarışacak kıvamda bir potansiyeli olan oyunken, bak düşün, single player oyunlardan bahsediyorum. Multiplayer'ları geç. Hani GTA milyonlar, milyon dolarlar kazanıyor oyununda. Hani o kadar çok oynanacak, o kadar çok kitleye yayılacak oyunken abi bu oyunun bu potansiyelini gösterememiz üzüyor beni. Üzüyor yani. Öyle. Ve ara ara söylüyoruz bunları. Gene şeyim tuttu.
Çığırtkanlığım tuttu da ama söylediklerimde yani şey değilim. Yanlış söylediğimi düşünmüyorum yani. Bunları sürekli söylüyoruz VG, sürekli söylüyoruz ama işte SirFoch gibi bir olay oluyor. Anca herhalde kafalarına dank edecek bu durum. Yapacak bir şey yok yani. Farkına varsınlar ki bu mevzunun, oyunun potansiyelinin bu kadar yüksek olup da bu kadar az kişi tarafından oynanması beni üzüyor yani. Ya parayı kazan, parayı kazanırsın Emre, Emre. Şimdi şöyle bir durum var. Parayı kazanırsın yine. Para kazanmak çok kolay oyun sektöründe. Ne var? Pay to win, pay to win'e dönersen oyunun biter. Para kazanamazsın. Pay to win'e gidersen olay para verenin daha üstün olduğu, para verenin işte daha fazla özelliklere kavuştuğu maçın içerisinde. İşte premium günün olsun, işte ne bileyim daha fazla para kazan, onları geç. Onlar olsun. Onlar güzel şeyler ama sen para verip bir tank alıyorsun ve o tankın senin standart tanklardan daha iyiyse abi yani para verip herkes o tankı alır. Niye boşuna emek harcayıp tank kasmaya uğraşsın ki? Hani burada o emek veren oyuncuları da ezdirmeden, ezmeden para verip de zamanı olmayan ama yüksek seviyede tank oynamak isteyen adamı da işin içine katacaksın ama bu ikisi birbirleriyle denk olmalı. Para veren daha üstün duruma geçerse para vermeyen adam ya da işte kıt kanaat oyunda geçinen adam ne olur? Başlarım yapacağınız işe der, gider ve oyunun en güzel reklamını oynayan kişiler, kullanan kişiler yapar. Yani ben şu oyunu herhangi bir televizyon kanalında ya da sağdaki soldaki reklamlarda görerek başlamadım. Arkadaşlarımdan görerek başladım ben bu oyunu. Benim gördüğüm arkadaşlarım hepsi oynamayı bıraktı mesela. Ben kaldım bir tek oynayan. Sen oyununu güzel tutarsan oyuncun senin reklamını yapar zaten. Bu oyundan haberi olmayan adama söyler. Bak kanka gel bak böyle bir oyun var çok güzel. Gel bak iki de sen oyna der. O çocuk da oynar. Öbürü der ki aa güzel oyunmuş lan harbiden. Vallahi eyvallah iyi ki söyledim. Bu ara canım sıkılıyordu. Alo Bahattin gel lan bir tane oyun bulduk. Gel bak sana da gösterelim. Hop herkese yayılır. Sen yine paranı kazanırsın. Daha da çok kazanırsın hem de. Daha çok kişiye yayılırsan daha çok para kazanırsın. Olay bu aslında. Hani olay para kazanmaksa vurgun yaparak para kazanmaktan ziyade süreklilikle para kazanırsan daha çok para kazanırsın. Bakalım umarım VG bunları anlar. Bu kadar tavsiyeleri, önerileri, eleştirileri bunları düşünüp bunları bir şekilde şeyin o içine koyarsa, oyunun içine yerleştirirse bu oyun akar zaten ve bitmez de. Öyle söyleyeyim. Bitmez abi bu oyun. CS nasıl yıllardır oynanıyor? CS'yi ben bildim bileli CS var abi.
Counter Strike bildim bileli var. Bu oyun hiç bitmiyor. Neden? Çünkü dengeleri belli, şeyleri belli. Okey, hileleri falan var. Ama adamlar ellerinden geldikçe hilelerle çok uğraşıyorlar hilecileri engellemek için. Oyun akıyor abi. Yıllardır akıyor yani. Bu oyun neden öyle olmasın? Bu oyunun bitmesini, yok olmasını hiçbirimiz istemiyoruz. Yani bunları yapması lazım bu oyunun bitmemesi için. Daha sonra kozmetik bir şekilde geliştir oyununu sürekli. Temellerini böyle kur. Temelini kompetitiflik üzerine, yarışmacılık üzerine kur. Ondan sonra kozmetik bir şekilde geliştir. Ne yap? İşte oyuna mod ekle, ne bileyim işte renkler çoğalsın, ne bileyim istatistikler gelsin falan filan yani. Hani kozmetikleri ekle, grafiklerini geliştir, optimizasyonunu yap ama temelin adaletli ve yarışmacı bir şekilde olmalı ki yıllar boyunca oynanabil. 10 yıllar boyunca, 20 yıllar boyunca oynanabil. Yani. Öyle. Benim fikrim bu yani oyun içinde. Bunu hep söyledim. Gene söyleyesim tuttu. Hazır SirFoch mevzuları varken daha da çok herkes tarafından dile getirildiği için hani benden de sen de bir şey söyle, işte bir şey söylemeye cesaret edemiyorsun, işte şöylesin böylesin diye eleştiriliyorum. Ben bunları hep söylüyorum zaten. Bu benim söylediğim belki de 50. defa olan şey yani bu söylediklerim. Tekrar tekrarlıyorum sürekli kendime ama duymayanlar var demek ki. Duymadıkları için de söylemiyorum zannediyorlar. Ben bunu hep söylüyorum. Bu fikirleri ta yani yayına başladığımdan beri dile getiriyorum. Bunları çözeceksin. Bitti abi, bu oyun her yıl oynanış açısından ilk üçe girer. Multiplayer oyunların hepsini tokatlar. O Heart of Stone'lar, işte LoL'ler, CS'ler falan. Abi geçersin bunların hepsini. Bunların hepsini geçersin. Çok güzel bir oyun. Temeli çok güzel. İşleyiş çok yanlış. Özellikle son bir senedir premium tank ve zırhlı tank politikasıyla daha da yanlışa doğru gidiyor yani. Ah. <laughs> Aynen Bora, aynen öyle. Yani oyundan zevk alamıyorsan artık bu oyunun yapımcısı için tabii ki de bir kayıptır yani. Giderek kaybedersin bunu. Yani yapılması gereken şeyler bunlar. Biz bunları hep söylüyoruz ama bunları artık Foch olayıyla birlikte çok ayyuka çıktı. Hani Foch'a yapılan yanlış, Foch'un yaptığı yanlışla birlikte çok ses getirdi bu mevzu.
Yani hazır bu mevzu sıcaklığını koruyorken bu sıcaklığı tutup sürekli WoT'u eleştiri yağmuruna, bak hakaret değil, hakaret ve küfür değil, eleştiri yağmuruna tutmak gerekiyor. İşte önerilerinizi sürekli sunmanız gerekiyor. Burada da bakın, burada da bizim Türk topluluğu için konuşuyorum. Sizler değil, forum kullanıcıları, diğer oyuncular vesaire, her şey, herkes dahil. Abi burada Türklerin yaptığı bir yanlış var. Her şeyi community kontribütörlerden bekliyorlar. Her şeyi bizden bekliyorsunuz. Sizin aranızda, belki beni izleyenler arasında da vardır bu düşünceye sahip olan. Abi bizi beklemenize gerek yok. Bizim böyle şeyler yapmamızı beklemenize gerek yok. Neden gerek yok? Çünkü ben sıradan bir oyuncuyum. Benim oyunla ilgili hiçbir yaptırım gücüm yok. Ben oyunun yapımcısı değilim. Oyunun geliştiricisi değilim. Oyunda herhangi bir çalışan değilim. Oyunun içerisinde bir insan değilim. Yani şirketin içerisinde olan birisi değilim. Ben tamamen dış kapının dış mandalı olan bir tane oyuncuyum. Sizlerden tek farkım, standart oyunculardan tek farkım bu oyunu sevdiğim için ve Türk oyuncuların da kendisini geliştirmesini düşündüğüm için Türk oyunculara yardım etmeye çalışan birisiydim. Forumda yapıyordum ben bu işi daha önceden. Forumda işte sorusu olan insanlara, sorusu olan arkadaşlara yardım eden birisiydim. Bu nedenle beni topluluk katılımcısı yaptı şirket. Dedi ki tamam, sen bu işte oyunda aktifsin, insanlara yardım ediyorsun. Biz sana CC'lik veriyoruz. Hani işte çeşitli içeriklerimize önceden ulaş. Hani işte test et, bize geri bildirim yap vesaire. Hani oyunculara yardım ediyorsun, oyuncular da senin yardım ettiğini bilsinler diye nickimin altına topluluk katılımcısı diye bir yazı koyuyorlar. Ve işte test serverlara, sandbox'lara, işte ne bileyim böyle yeni çıkacak olan tanklara öncelikle erişim veriyorlar bize. Bu kadar. Bunun dışında herhangi bir oyuncudan herhangi bir farkımız yok. Bu kadar. Topluluk katılımcısının olayı bu. Bu kadar abi. Başka hiçbir artısı ya da hiçbir eksisi yok sizin gibi. Ne içeriden bilgilerim var, ne işte içeriye karşı yaptırımım, dışarıya karşı yaptırımım, hiçbir şeyim yok. Bu nedenle bir fikriniz varsa, bir işte düşünceniz varsa, bir eleştiriniz varsa, bir probleminiz varsa oyunla ilgili bunu bir topluluk katılımcısına söylemek yerine zaten oyunun şirket çalışanları tarafından kontrol edilen, sürekli raporlanan forumuna yazmanız gerekiyor. Bana değil. Bana söylemeniz gerekmiyor. Bana söylersin. Bana 150 tane, 200 tane mesaj geliyor. Ben yetişemem ki hiçbirinize. Çünkü ben sıradan bir oyuncuyum. Sana geldiğini düşün. Atıyorum benim sana oyunla ilgili bir şikayetimi söylediğimi düşün. Bir şey olabilir mi?
Bir etkisi olabilir mi? Olamaz. Çünkü ben seninle aynıyım. Az önce söylediğim farklar dışında tamamen seninle aynıyım. Oyunun forumlarını kullanın bu yüzden. Oyunların forumları geri bildirimler için var. Oyunu sürekli eleştireceksin. Ama hakaret etmeden, küfür etmeden eleştireceksin. Düzgün dille yazdığın zaman ve sürekli bir konuyu sıcak tuttuğun zaman ne olacak? Adam bunu mecburen dikkate almak zorunda kalacak. Olay bu. Hani mevzu bu. Burada bizden çok şey bekliyorsunuz ama dediğim gibi hani biz sizden farklı değiliz. Sizden herhangi bir farkımız yok bu konularda. Hani o yüzden de kendiniz yapmanız lazım bu işleri. Zaten ben gördüğüm zaman benim hala sürekli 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 söylediğim şeylerin forumda konuşulduğunu gördüğüm zaman destek veriyorum. Yanlışsa bu yanlış diyorum. Bak şöyle olmalı diyorum. Doğruysa destek veriyorum. Mesela bundan 1,5 sene, 2 sene önce Justice EU diye bir mevzu vardı. Anlatayım o konuyu. Daha önceden premium tanklar çıktığı zaman paket halinde çıkıyordu mesela hatırlarsanız. Tank tekil olarak çıkmıyordu bazı tanklar. Tekil olarak satılmıyordu. Bu da ne oluyordu? Tankı almak isteyen kişilerin mağdur olmasına sebep oluyor. Tankın değeri aslında 50 lira ama tank 100 liralık bir paketle çıkıyor. Mecburen adam almıyor. 100 lira çok pahalı diyor bana. Ne oldu? Türkçe forumda bir akın başladı. Yanılmıyorsam Rahmi B tarafından başladı ki kendisiyle pek anlaşamayız biz forumda. Fakat bu konuda haklı olduğunu bildiğim için ben de destek verdim. Hatta Justice EU sloganını ben buldum mesela. Böyle bir olay vardı ve sonuç verdi. Tüm forumlara yayıldı mesela bu konu. Wargaming bunu dinlemek zorunda kaldı ve bundan sonra tüm çıkan premium tanklar tekil olarak da satışa çıkmaya başladı. Mesela. Hani böyle şeyler olduğu zaman, mantıklı şeyler olduğu zaman destek veriyoruz biz zaten. Hani bizden böyle şeyleri başlatmamızı hep beklemeyin. Hep kontribütörler başlatmak zorunda değil bunu. Standart bir oyuncu da başlatabilir. Standart bir oyuncu başlattığı zaman da çok büyük destekler bulabilir. Önemli olan söylediğiniz şeyin mantıklı ve içerisinde hakaret geçmeden düzgün bir dille anlatılıyor olması. Zaten doğru bir şeyse destek bulur abicim. Olay bu. Hani bu yüzden kontribütörlere çok yüklenmeden, ki zaten biz sizlerle ilgili yayın yapıyoruz, video yapıyoruz. Yani bir sürü başımızda şey var. Yoğunluk varken bir de bu kadar şeyleri bizden beklemeden kendiniz de yapabilirsiniz. Biz zaten gördüğümüz zaman destek veriyoruz. Benim de başlattığım konular oluyor. Hafif tanklarla ilgili problemler vardı. Ben bir konu başlattım mesela. Destek buldu. Biraz değişikliğe gidildi mesela gibi. Gibi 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 yani. Olay bu. Yani benim eyyorlamam bu. <laughs> Bu konu hakkında. Sanırım her şeyi söylemiş olduk.
Evet, varsa sorunuz, 3-5 sorunuz, 3-5 soru cevabını, sorularınıza da cevap vereyim. Ondan sonra tekrar devam edelim yayına. Sen istediğin kadar iyi oynuyor. Type'lar süper. Almanlar gelince gold atmak zorunda kalıyoruz. Ya tabii canım işte, ama işte bunun sebebi giderek artan premium mermi kullanımı sonucu artan zırh isteği. Bütün tanklar zırh buff'ı alıyor farkındaysanız. Bütün premium tanklar, normal tanklar hep HD'ye geçirirken zırhlanıyor. Giderek zırhlanıyor tanklar. Neden? Çünkü çok fazla premium mermi kullanımı var. Premium mermi kullanımı bu kadar fazla olursa mecburen zırh ihtiyacı da artacak. Birbirlerini kısır bir döngü şeklinde yukarıya çıkartıyorlar. CC'lik sana ne verdi? Mesela Solby 60 gün premium almış. Community contributor'lük bize verilen şeyler şunlar arkadaşlar. Bunu zaten söylüyorum. Her yıl başında sadece community contributor'üz diye bizlere o yıl boyuncaki gösterdiğimiz performans ya da işte performans demek yanlış olur yani. Emek, sarf ettiğimiz emekten dolayı bize hediye veriyor. Ne bu? İçinde bir tane premium tank var. 30 günde premium günü var. Ben bir önceki sene M46 Patton KR ve 30 günlük premium aldım. Bu sene de Steyr VT ve 30 günlük premium aldım abi. Topladığın zaman 2 tane premium tank ve 60 günlük premium güne tekabül ediyor ki bunu tüm dünyadaki topluluk katılımcıları alıyor. Sadece Türkler değil. Quickie Baby de aldı bunu. SirFoch da aldı bunu. İşte Sirkin da aldı. Jingles da aldı. Ozman da aldı. Solbi de aldı. Torenk de aldı. Ben de aldım. CC'lerin hepsi alıyor bunları. Yanında CC yazan herkes alıyor. Bu kadar. Başka da bir şey yok. Wargaming'in bize verdiği tek şey bu. O da hediye. Bir maaş, bir ücret ya da başka bir şey değil yani. Bir şey yapsan da bir şey yapmasan da CC'sin diye alıyorsun bunu. Olay bu. Bunun dışında dediğim gibi kontribütörler herhangi bir şekilde Wargaming'in çalışanı değiller. Herhangi bir şekilde buradan para almıyorlar. Olay bu tamamen. Şimdi bak, özerke baskı yapmak sonuç getirmez. Bak, baskı değil. Eleştiri ya da öneri yağmuruna tutmanız gerekiyor. Bu baskı değil. Zaten bir yerde çok fazla bir şey alevlenirse bunlar raporlanıp gönderiliyor ofise. Raporlanıp gönderiliyor. Raporlanıp gönderiliyor. Ne kadar çok aynı konu hakkında rapor giderse yukarıya o kadar çok ha bak burada bir problem varmış, ne diyor bunlar diye bakıyorlar. İlgileniyorlar daha sonra. Evet, yavaş gelişen bir olay ama ilgileniliyor.
Öyle yani durum bu. Bu kısmı da YouTube'a atalım bir 15-20 dakikalık bir konuşma oldu ama en azından hani bu olaylarla alakalı bir fikrim de YouTube'da bulunmuş olsun. <laughs> Hani Onur'un yaptığına denk geldi ama güzel oldu. Yani benim düşüncem bu arkadaşlar bu konular hakkında. Olay bu yani. Siz ne kadar çok forum kullanıp geri dönüş yaparsanız o kadar çok oyunla iletişim kurmuş olursunuz. Gençler, benim söyleyeceklerim bu kadar bu konu hakkında. Hadi devam edelim. Çok ara verdik bota. Bir su da içeyim.